Bizim yöntemimiz herkesin bilgi kaynaklarını açıklamaktır. Şimdi diyor ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, bizim bu kitapları yazarken takındığımız tavır ve yöntemimiz şu. Bizim yöntemimiz herkesin bilgi kaynaklarını açıklamaktır. Herkes bilgiyi ne cihetten almakta? Allah'tan. O kaynakları dile getiririz, açıklarız. Her grup bir şey aktarırken aktardığı şeyi nereden aktarmıştır? Böyle düşünmesinin sebebi nedir? Görüşü onun mutluluğuna etki edecek mi, etmeyecek midir? İşte bu Allah yolunun ehlinin Allah'ı bilmeye dair payıdır. O halde biz Allah'ın yaratıklarından herhangi birinin görüşünü reddetmekle ilgilenmeyiz. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin Şeyhül Ekber lakabını almasının hikmeti de buradan geliyor zaten. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri okudukça göreceğiz. Kimsenin görüşünü reddetmez. O görüş sahibinin o görüşe nereden vardığını bilgice, bu bilgiye sahip olduğu için açıklar. Falan kişi burada şu konuda şöyle iddia etmiştir, bunu böyle açıklamıştır. Bunu açıklamasının sebebi şudur. Konuya şuradan bakmıştır. Onda ilim olarak şu vardır. Bu cihetten baktığı için şunu görmüştür. Onun için bu iddiada bulunur, bu budur der. Yani onun iddiası kendi ilmine ve bilgisine göre doğrudur. Çünkü o cihetten gördü, orayı biliyor. Başka bir falan kimse ise der. Konuya farklı şu cihetten bakar. Dolayısıyla onun iddiasının tersine iddiada bulunur. Hayır efendim, o öyle değil, bu budur der. Onun bakış açısından onun ilminin verdiği de ona odur. Dolayısıyla o da kendi davasında haklıdır. Çünkü o baktığı açıdan, o cihetten bakınca onu görmektesin. Kim oradan baksa onu görür yani. Ona da hakkını veriyor. Bütün bu görüş farklılıklarını dile getirdikten sonra en son kendi görüşünü koyar ortaya. Biz ve bizim gibiler de der, yani o kamil görüşü ortaya koyar. Esas bunun bakılması gereken yer şurasıdır. Şuradan bakılması lazım. Bütün görüşlere ancak buradan bakarsan ihata edersin, kuşatırsın. Dolayısıyla Allah'ın buradaki muradı şudur. Ayette şunu kastetmiştir der, mevzuyu açar ve bura, bize göre de işin konunun aslı, hakikati budur deyip kendi görüşünü ortaya koyar. Hiçbir görüş sahibinin görüşünü hayır efendim seninki tamamen yanlış, öyle şey olmaz deyip reddetmez. Nereden baktığını bildiği için sen buradan bakıyorsun. Oradan baktığın için sana o doğru diye izah eder. Ötekine de sen şuradan baktın, sen oradan baktığın için sana bu doğru geliyor. Oysa ki şuradan bakabilseniz o zaman o iddialarınızdan vazgeçersiniz. Çünkü kamil bakış ancak buradan olur der adeta. Bunu dile getirir Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. İşte onun için buna Şeyhül Ekber demişler. Şeyhlerin şeyhi demişler. En büyük şeyh demişler. Onun için Ehlullah bu zatı büyük bir zat olarak ifade etmiş kitaplarında. Kitaplarına nice şerhler yapılmış, yazılmış, dile getirilmiş. Onun için bu Allah katında mertebesi büyüklerden bir zat yani. Allah onun şefaatine nail etsin bizi de inşallah.